Sağlık raporu almak için öncelikle sağlık raporu vermeye yetkisi bulunan sağlık kuruluşundan randevunuzu oluşturmalısınız. Sağlık raporunu hangi amaçla aldığınızı ve nerede kullanacağınızı belirten dilekçeyi eksiksiz doldurmalı ve ayrıca sağlık raporu almak için gerekli belgelerinizi de yanınızda bulundurmalısınız. Randevuyu aldığınız tarihte sağlık kurumuna giderek gerekli olan tüm muayeneleri ve testleri eksiksiz yaptırmanız gerekir. Sağlık raporu alma süresi, kurumun işlem politikasına ve yoğunluğuna bağlı olarak değişiklik gösterebilir ancak genellikle aynı gün içerisinde sağlık raporunuzu alabilirsiniz. Sağlık raporu alırken dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, ne amaçla alacağınızı ve nerede kullanacağınızı bilmektedir. Kurumun sağlık raporunu kabul edebilmesi için de amacına uygun olması gerekir. Örneğin, evlilik için sağlık raporu almanız gerekirken, işe giriş sağlık raporu almanız raporun geçersiz olmasına neden olacaktır. Sağlık raporu alırken kişinin bizzat başvurması ve muayene olması gerekir. Üçüncü kişiler üzerinden sağlık raporu verilmemektedir. Ayrıca sağlık raporu alırken gerekli evrak ve belgelerin eksiksiz olarak tamamlanması gerekir. Aksi halde sağlık raporu alamazsınız. Gerekli olan tüm muayenelerin ve testlerin yapıldığı sağlık kuruluşlarını tercih ederek zamandan ve emekten tasarruf edebilirsiniz. Sağlık raporu nereden alınır? Sağlık raporu almak için sağlık kurum ve kuruluşuna müracaat etmeniz gerekir. Ancak her sağlık kurumunun sağlık raporu vermeye yetkisi bulunmaz. Sağlık raporu almak için özel polikliniklere, özel muayenehanelere, özel hastanelere, özel tıp merkezlerine, aile sağlık merkezlerine ve devlet hastanelerine başvurabilirsiniz. En çok merak edilen sorulardan biri de sağlık raporu kaç günde çıkar? Sağlık raporu almak için uygulanan testlerin çıkma süresi raporu alma sürenizi etkiler. Bu da hastanenin yoğunluğuna bağlı olarak değişiklik gösterir. Gerekli olan tüm testlerin ve muayenelerin yapıldığı sağlık kurumlarını tercih ederek bu süreyi kısaltabilir. Raporu alma süresini etkileyen faktörlerden biri de gerekli evrakların eksiksiz ve doğru olarak toplanmasıdır. Sağlık raporu alırken gerekli evraklar nelerdir? Sağlık raporu almak için 4 adet vesikalık fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi ve aslı ve hangi raporu ne amaçla almak istediğinizi belirten dilekçe gerekmektedir. Dilekçeyi sağlık kuruluşunun danışma bölümünden alabilirsiniz. Belgelerinizin eksik ya da yanlış olması durumunda sağlık raporu alamazsınız. Konuyla ilgili sorularınız varsa sorularınızı videonun altına yorum olarak ekleyin. En kısa süre içerisinde size dönüş yapacağız.